Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Red Ball 4'te seriye başlıyoruz. 1'den 12'ye kadar tüm bölümleri geçmişim ben ama olsun, sizin için seriyi yapacağım. 1'den 12'ye kadar değil, 13'e kadar yapacağım ve 13'ü de oynayacağım. 13 de dahil. Arkada inşallah kamera çekiyordur. Evet, çekiyormuş. Evet gençler, arkada kamera çekiyormuş. Yani bir sorun yok. Gençler, gördüğünüz gibi ikinci bölümü de bitirdik. Üçüncü bölüm. Çok seriyim ama tabii ki de Red Ball 4'ü bir videoda bitirmeyeceğim. Ben asla böyle bir şeye kalkışmam. Red Ball 4'ü bir videoda bitirmek falan filan. Gençler, ben arada sırada kontrol edeceğim. Arkada kamera çekiyor mu diye. Şimdi bir kontrol edeceğim. Arkada kamera çekiyor mu? Evet gençler, bildirim varmış, yani kamera çekiyor. Şimdi gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki videoda Red Ball 4'ün devamında oynayacağız. Ve süreli oyun ve süreli bölümleri de oynayacağız. Red Ball 4 75 bölüm ya. Süreliler de 75 bölüm, yani toplam 140 bölümü üst üste çekeceğim. Yani gençler, bir videoda bitirmeyeceğim. Her videoda bir bölüm de oynamayacağım. Seri yapacağım işte, 10 bölüm, 11 bölüm diye. Şu anda ben 13 tane bölüm oynayacağım. Bu arada ben Red Ball 4'ü bitirmek için Red Ball 4 serisinin videolarını üst üste çekeceğim. Şu anda ben kanalımda ilk defa bir seri çekiyorum. Şimdi şu kareyi çukura atalım. Başarının kilidi açıldı. Hayır teşekkürler diyelim. Gençler hemen şöyle checkpoint'imizi de alalım. Şu yıldızı bırakmayalım burada. Şimdi bakalım kaçıncı bölüme geldik. 6. bölüme gelmişiz. Gençler şimdi kontrol edelim. Kamera çekiyor mu? Şimdi bakalım bir şuradan. Evet, kamera çekiyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Video boyu arada sırada kontrol edeceğim demiştim. Gençler neden söyleyeyim mi? Çünkü kameram kesilirse üzgün ve kızgın olurum. Üzülmemek ve sinirlenmemek için kontrol etmeliyim hep. Ve ayrıca bu kamera ekranın bir köşesinde değil, bildirimlerde yani. Arada sırada bildirimlere bakacağım. Gençler bu arada benim 3 tane kameram var. Biri yeşil bir kamera, ADV S C R Recorder. Diğeri Mobizen, herkeste var. Öbürü ise hani o bildirimde olan kamera var ya, o. Yani benim 3 tane kameram var.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü gençler, ben bir kameramı kullanıyorum ve diğer ikisini de yedeklerde kullanacağım. Mesela bir kameram çekmiyor diyelim artık. Onu düzelteceğim ama düzelmesi birkaç gün sürebilir. Bu yüzden yedek kameralarım var. Hem de iki tane. Unutmayalım. Tabii ki de buradan oraya zıplayamıyoruz ama böyle zıplayabiliriz. Seviye 9 sonunda. 13'e kadar demiştim ama 13'ü de oynayacağım. Gördüğünüz gibi. Gençler, bu arada videonun sonunda size kameralarımı göstereceğim. Ve herkes benim hangi kameram olduğunu bilecek. Ah. Biz suya düşmeyecektik. Ama neyse. Kare düşecekti ama. Gördüğünüz gibi şu yıldızı da unutmayalım. Kare orada boğuldu. Şu kareyi de alalım. Şu kareyi de tabii ki de unutmayacağız. Tüm kareleri ve yıldızları alacağız bu seride. Ama sürelilerde kareleri almama gerek yok. Çünkü onlar puan kazandırmıyor. Beni yavaşlatıyorlar bile. Ama bu süresiz olduğu için hiçbir şekilde beni yavaşlatmıyor. Gençler, bu arada portakal topu almamızın tek yolu var. Şimdi gençler, var ya orada bir daire. Ona mesela şöyle atlıyorsunuz en üstüne. Portakal topu böyle alabiliyorsunuz.
Gençler tabii ki de hiç yıldızları kaçırmıyoruz. Hemen şöyle alalım şunları da. Bir vuruşta diyor. Şimdi bu kare birazdan boğulacak çünkü suya düşecek. Gördüğünüz gibi kareyi suya düştü. Gördüğünüz gibi şu anda 13. seviyeye geldik. 13. seviyede gençler gördüğünüz gibi akıllı şeyini aldık. Hemen şöyle alalım yıldızlarımızı. Şurada duralım. Kareyi, ne karesi ya? Kutuyu işte. Kutuyu geçirelim. Gençler hemen şöyle şu karenin üzerine atlayalım. Evet gençler. Birazdan videonun sonuna geleceğiz bu bölümde bitince. Gençler gördüğünüz gibi. Gençler şimdi burada videoyu noktalandırıyoruz. Şimdi ilk önce kameramızı kontrol edelim. Kontrol etmeyi unutmuşuz. Evet varmış. Ben şimdi kamerayı durduracağım. Gençler gördüğünüz gibi kameralarımı size göstereyim. Şu en üstteki 3 tane kamera benim kameram. Şu fotoğraf kamerası benim kameram değil. Yani benim 3 tane kameram var. Şimdi gençler size bir de oyunlarımı göstereyim. Döner Efsanesi'nin neredeyse tüm modlarını indirdim. Neyse gençler bu videonun da sonuna geldik.